Ölümün ardında kalan hırslar. Cenazelerdeki ayrışmalar ve camilerin huzuru. Son zamanlarda ülkemizde yaşadığımız felaketler, kalbimizi derinden sarsıyor. Her gün bir başka acı, bir başka kayıp. İçinde bulunduğumuz zaman diliminde, her geçen gün daha fazla üzülüyoruz. Ama bu acılar içinde, bir gerçeği unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. Toprağa geldik, toprağa gideceğiz. Her birimiz, bir gün bu dünyadan ayrılacağız ve bu kaçınılmaz sona, hepimizin hazırlıklı olması gereken bir yolculuk. İşte tam bu noktada, son zamanlarda cami avlularındaki değişiklikler dikkatimi çekmeye başladı. Camiler, huzurun ve mutluluğun yegane adresidir. Burası, insanlar arasında hiçbir ayrım olmadan, sadece dua ve ibadette buluştuğumuz, dünya hırslarından uzaklaştığımız, kalbimizi arındırdığımız yerlerdir. Fakat son zamanlarda cami avlularındaki cenaze törenlerine baktığımda, biraz buruk bir tablo görüyorum. Cenaze törenlerinde insanlar birbirinden uzaklaşmış, sadece kendi çıkarlarının etrafında bir araya gelmeye başlamışlar. Bu huzur ve sükunetin hakim olması gereken mekanlarda, kin, nefret, hırs ve kibir, musalla taşının bile huzurunu bozmuş gibi görünüyor. Oysa cenaze, bir insanın son yolculuğuna çıkmadan önceki son anıdır. Musalla taşının başında bekleyen o beden, aslında bizlere hayatın ne kadar geçici olduğunu hatırlatıyor. Ama biz ne yazık ki, bu hatırlatmayı unutur hale geldik. Herkes kendi kardan adamlarının etrafında saf tutar olmuş. Birbirimizi bölüp ayrıştırıyor, çıkarlarımıza göre hizaya giriyoruz. Oysa ölüm, ne kimseye üstünlük ne de ayrımcılık bırakacak bir an değildir. Cenazelerdeki bu ayrışma, aslında hayatımıza dair çok şey anlatıyor. Artık insanların birbirine olan saygısı azalmış, kalpten kalbe bir bağ kurmak yerine, gözle görülen e kazanımlar peşinden koşuluyor. Ne oldu da bu hale geldi? Neden musalla taşının etrafında bile ayrılıklar, çekişmeler var? Bu hırs ve kibir, ölümün kendisinden bile daha güçlü mü oldu? Kendimize gelmemiz gerek. Çünkü unutuyoruz ki, ölüm, biz ne kadar hırsla bağlansak da, bizi eşit kılan bir gerçek. Bizlere e ölüm e ünlü olduğunu hatırlatacak bir mecra bulmamız lazım. O zaman belki hayattayken birbirimize daha çok saygı gösteririz, sevgiyi daha fazla paylaşıp, dünyadaki gerilimleri bir kenara bırakırız. Bir sözle yazımı sonlandırmak istiyorum. Yunus Emre'nin dilinden dökülen bu anlamlı söz, hepimize bir çağrı niteliğindedir. İne olursan ol yine gel, ister kafir, ister mecusi, ister puta tapan ol yine gel. Bizim dergahımız umutsuzluk dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel.
Her birimizin ruhu, bu dergaha ve bu huzura açılmayı bekliyor. Birbirimize saygı gösterdiğimiz, ayrışmaların değil, birleşmelerin öne çıktığı bir dünyada buluşabilmek ümidiyle. Sağlıcakla kalın. Yazı Barış Köse.